Gel babası. Ben her zaman söylüyorum.
Sen beni bıraktın mı?
Benim komşumuz şeydi, psikiyatri uzmanı. Çocukları daha bahçeye geldiğinde Emine nine, Emine nine, anneme nine derlerdi. Ben Emel teyzeme gideceğim, orada uyuyacağım.
Allah Allah.
Bizde uyurdu, babası da beyin cerrahi uzmanı, götüremezlerdi ve çır çır çığırlardı.
<laughs>
Derdi ki <laughs> Korkut Bey, ya abla bunlara siz ne yapıyorsunuz bu çocuklara derdi. Dedim değil.
Menfaat değil mi diyorsun yani? Bak ben de inanmaya başladım şimdi, biliyor musun?
Ben de kuş. Aa, ay kuş, kuzum. Değil mi kuzucuğum? Bak ne diyor? Duru ne diyor kuzum? Gel, gel araba geliyor, kenara çekiliyoruz. Değil mi? Ha? Baban hala menfaat desin. Çocuklar hissederler. Babası tut elini babası, kuş var orada.
Su ister misin kızım?
Tut çocuğum.
Su istiyor musun?
Durucum bay bay. Görüşürüz.